Herkese merhaba arkadaşlar. Hardcore'un üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde netherite set çekeceğiz inşallah. Evet, en son bölüm zaten buraya gelmiştim. Buradan kaza kaza netherite seti çekmeye çalışacağız. Tabi kazmamızda kırılmazlık yok bu arada. Çok eksiğini hissedersek onu da basacağız. Yani çok çabuk kırılırsa, kazma dayanamazsa basmamız lazım, yoksa olmaz. Evet, etrafta gördüğüm her kuvarsı kazacağım zaten. Onarım var ama bilmiyorum yine de yeter mi. Başlıyoruz. Önce netherite'larımızı bulacağım. Sonra da Piglin kalesi varsa onu aramaya koyulacağız. Evet, kuvars çıktı mesela. Bunları kazacağım. Gelmeyin. Gelmeyin lavlar. Yoksa ölürüm. Evet, ilk netherite. İlk netherite. Bir tane. Evet, bismillah. Başarımımızı da yaptık. Bu arada kırılmazlıksız olmayacak galiba ya. Kazma gidiyor. Çıkayım ben, kırılmazlık bulayım arkadaşlar en iyisi. Öyle devam edeceğim. Evet, adama kuvars satıyoruz. Evet, yeni kürsü mekanımız. Evet arkadaşlar. Netherite aramaya devam ediyorum. Şöyle çıkan kuvarsları da kazmayı ihmal etmiyorum tabii ki de. Şöyle on beşe çıkalım. En çok on beşte çıkıyor diyorlar ama bilmiyorum. Aa, yanıyoruz. Yanıyoruz. Hiçbir şey olmadı lan. Niye bu kadar drama yaptıysam. Hadi. Ne kurak mekanlardayız ya. Ulan biz bunu nasıl kazacağız? Altı full lav. Tamam, kapattık, sıkıntı yok. Ah! Ah! Yeter artık ya. Altı tane olmuş, iyi bari. Aa, netherite. Bir tane mi? Bir tane, tamam, güzel. Üç olsa zaten yüreğim kaldırmaz. Netherite. Bir, iki, üç. Çok güzel.
Abi biz böyle bulamıyoruz ama.
İki tane hem de iki tane.
İki tane bir de. Adam ne yaşıyor?
Üç.
Oha! Üç netherite ne?
Üç ne harbi? <laughs> Üç netherite ne lan?
otuz iki tane bitti sonunda.
Arkadaşlar adam bitirdi sonunda.
Arkadaşlar yukarı çıktım, şimdi portala gidiyoruz. Zaten portalın koordinatı o kadar kolay ki sıfıra sıfır nedir ya? Ben nerede çıktım? Oh! Beleş. sekiz tane netherite. Arkadaşlar bir kazdım netherite çıktı. Bu ne böyle? Alalım bari. Oo, Piglin kalesi sonunda. Güzel. Çok güzel oldu. Altın elma buldum burada. Evet, çok dikkat etmemiz lazım. Zalim piglinler aşırı sıkıntı. Bayağıdır arıyorum ya. Çıkmadı bir türlü. Şimdi çıktı işte. Şu ortadaki sandıklara ulaşmamız lazım. En önemlileri onlar. En çok orada çıkıyor yani. Evet, şöyle bir mekan kuruyorum kendime. Burada sandık var mıydı acaba? Varmış. Bakalım, ee, çıkmadı. Diğer sandıkları arayalım o zaman. Kötü oldu bu bayağı. Burada da yok ya.
Kalkan tut kalkan.
Oh! Kalkanı da düşürüyor ya.
Netherite.
Hadi be. Bu ne ya? Oo, Piglin kalesi. Çok güzel. Artık çıksın ama ya. Artık yükseltme çıksın ya. Benim yirmi üç tane okum var. Zalimleri vursak güzel olur. Burada bir şey yok gibi şurada. Evet, bir piglin. Aa, bir tane daha. Allahu Ekber. Zalim piglin geliyor. Of, korktum ya. Şu zalimleri indirsek güzel olur şöyle ok. Ama neyse, az sonra gelirsek oraya indiririm. Seni indireceğim zalim. İki tane, oha. Tam o lava düştü galiba. Bunu da öldürdüm. Burada zalim yok gibi duruyor ama belli olmaz. Vuramıyorum. Heh, öldü. Evet, lava düştü, öldü, çok güzel. İşte bu kadar be.
Ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Şu altınları da alalım bari oradan. Neyse aman gidiyorum artık. Risk alamayacağım hiç. Evet şimdi benim piglin bulmam lazım. Şu piglinler gelsin iki tane. Düşürdük onları, tamamdır. Alın bakalım. Şöyle şurayı açalım. Sonra girelim. Bakalım, oy on bir tane Ender Pearl oldu, çok güzel. on dört tane de obsidian oldu. Direkt kuralım. Direkt tam kurabiliyoruz yani. Şöyle. Dünyada aşırı uzakta çıkacağız bu arada. Yüklenmiyor o derece. Oha. Alt uzay kabarcığı ne? Garip bir şey aldık. Başarım. Evet şimdi yukarı çıkacağım arkadaşlar. Aa direkt denize çıktık. İyi, çok kolay oldu ya. Oha. Bu arada yolculuk aşırı sürecek arkadaşlar, belli oldu. Şöyle gideceğiz. De eksi on iki bin ne lan? Eksi on iki bin ne? Ata falan binip de öyle mi gitsek? Ama eğerimiz de yok. Oha ya. Evet arkadaşlar köye geldik sayılır. Azıcık ilerledik mi köy gözükür büyük ihtimal. Evet köyümüze geldik. Sonunda be. İşte bu. Şimdi netherite seti basıp videoyu sonlandıracağım. Tabii doğru, birazcık elmasa ihtiyacımız var. Ben mağaraya indim ama bulamadım. Gözükmemiş olabilir. bir, iki, üç tane elmas çıktı. Bakalım kaç tane geldi. üç elmastan beş tane geldi. Güzel. Bir tane herhalde. Aynen bir taneydi ve bir tane çıktı. Tam artırmadı. Aa, altın kazarken altından elmas çıktı. Çok garip bir cümle oldu ama. Oo bayağı çıktı, çok güzel. yirmi yedi elmasımız oldu toplam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo mükemmel. Aha yine elmas. bir, iki, iki elmas, çok güzel. Oo yine elmas, ne oluyor böyle? Ne güzel mağara bu. Yağmacı ordusu. <laughs> Evet, elmasları alıp köye geri döndüm. Şimdi netherite setimizi basacağız inşallah. Bakalım hemen. Evet arkadaşlar, şu anda çoğaltıyorum. dört tane oldu. Evet, şu an yeteri kadar oldu. Ve bayağı da elmasımız arttı hatta. Kaç? yirmi dokuz tane elmasımız arttı. Evet, artık basabiliriz. Bir tanesini şuraya koyuyorum. Yo pardon pardon, bir tane daha yapmamız gerekiyormuş. yedi. Şöyle. Bu böyle, bu da böyle. Tamamdır. dokuz tane, bir tanesini kaldırabiliriz de yer yok, bu ne böyle. Şunu şöyle alalım. Tam bunu da artık bir tanesini buraya koyabiliriz. Şunu alalım. Demirci masamızı koyalım. Nereye koyalım? Dışarıya koyalım bunu da. Şu şekilde setlerimizi çıkarıyorum. Evet, ilk önce bot. Netherite çok güzel. Sonra pantolon. O da netherite, mükemmel. Göğüslük. Netherite oldu, çok güzel. Ve son olarak kask. Çok güzel. Setimiz netherite oldu. Şimdi aletlerde sıra. Balta, netherite, kılıç, netherite, kazma netherite, kürek netherite. Çapayı yapmayacağım. Çok güzel. Full set netherite olduk şu anda arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun konusu olan netherite setimizi yaptık. Videomuz bu kadardı. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.